Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kuşlarımızı yemliyoruz. Kuşlarımız şöyle. Şurada da. Arap'la kaplan eş olacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eş oluyorlar, öpüşüyorlar. Şöyle hep birlikte geziyorlar arkadaşlar. Tam eş olacaklar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz siyah beyaz üstlerine gidiyor da kuruluyor da kızgın erkek olduğu için izin vermiyor. Ve şurada kuşlarımız yemiyor. Abim de şurada yemliyor kuşları. Bizim kuşların kanadı çekik olduğu için portakalı kanatları biraz yerli. 11 günü kaldı işte. 11 gün sonra kanatları tamlanacak. Şu portakal daha kanatları tamlanmadan şu gördüğünüz kümesin içindeki limon kasalarından uçtu geldi kapının önüne. Sert iniş yaptığı için ayağını vurdu, ayağı sakatlandı arkadaşlar. O yüzden o sekiyor. İncitti herhalde ayağını. Kuşları dün çok yemledik. Toklar herhalde. Çok yem yemiyorlar. Diğerleri orada yatıyor. Bırak bırak, toklar onlar. Yemleme. Çok atma. Gördüğünüz gibi beyaz portakala gırlıyor. Onlar da eş kapabilirler. Bize o veren adam portakala dişi dedi ya. Ay erkek dedi ya. Bence dişi. Beyaz ona gurluyor. Gördüğünüz gibi yatıyor direkt arkadaşlar. İşte arkadaşlar 11 gün sonra uçmaya başlayacak. Uçtuğu zaman size çekeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. İşte öyle yemliyoruz. Şuraya geçeyim bakayım kuşlar nasıl gözükecek arkadaşlar. Şöyle kamera görüntüsü nasıl olacak? Güzel. Buraya geçeyim ben. Şöyle cikciğimiz var bir tane.
Şöyle zoomlayayım cikciyi. Şöyle arkadaşlar tip. Cik cik daha. Şöyle siyah beyaz da yanına geliyor. Tamam çok atmayayım. Toklar zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle etrafının otlarını yolduk, temizledik etrafını. Şurada ufak bir kümes vardı. Yarım kalmıştı, onu söktük. Tahtaları şuraya koyduk. Yemleniyorlar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hafif uçuyorlar. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar güneşte kendilerini temizliyorlar. Abi oraya baksana, oraya çok bakıyor. Kedi mi geldi?
Nereye?
Ha?
Nereye?
Şu araya. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.